Şimdi siz bu görüntüyü gördüğünüz zaman içinize gelen ilk duygu nedir? Olumlu mu, olumsuz mudur? Yani size iki şık veriyorum. İyi kötü diyeceksiniz. Başka seçeneğiniz yok.
İyi. Ben iyi diyorum yani.
İyi bir gör. Siz ne için geliyor size?
Ha.
Bu görüntüyü gördüğünüz zaman.
O rahatladı, kırtladım dedi.
Evet.
Size hemen bu mu geldi? İyi mi geldi size?
İzleyince iyi geldi.
Sana ne geldi?
Ben de yani iyi geldi bana da.
Bana kötü geldi.
Neden?
Çünkü bu bir ekshibisyonizm, yani Türkçe anlamıyla teşhircilik.
Teşhircilik.
Tabii zaten burada bir tayt giyilmiş zaten. Bu bir teşhircilik. Yani bu burada bir teşhir var.
Sporu neyle
İkincisi,
Ay sporu neyle yapsın bu kadın?
yapacak ki?
hayır o değil. Bunu Instagram'a ya da sosyal mecraya koymak teşhirciliktir.
Ama nasıl spor yaptığını göstermek istiyor.
Biz ameliyatlarımızı şu anda koyabiliyor muyuz? Biz de koyalım.
Ama ben o duyguyu mesela o duygunun temizliğini görüyorum izlerken.
Açalım. He. Nereden görüyorsun sen temizliği burada? Sen beyin mi okuyabiliyorsun sen?
Yani Pınar Hanım'ın suratından görüyorum.
Nereden okuyorsun sen? Ben burada ben burada varisler gözüküyorum.
Bak mutlu mutlu Pınar Altuğ mutlu burada.
Yani yoga hocamızın varislerini görüyorum bakın. Burada varislerini, e, Pınar'ımda varis yok.
Tövbe yarabbim.
Onu görebiliyorum. Pınar'ımda bir dövme var. Şeyde. E, nerede? Sol kol altında bir dövmesi var. Biz otopsilere girdiğimiz zaman bunları yazıyoruz.
Otobüs. <laughs> Bir dakika tam.
E, yazmak zorundayız. Buyurun.
Nereden teşhirciye bağladı? Niye teşhirci olsun?
Şimdi e, Instagram'da bu insanın adı önemli değil. Kim olursa olsun böyle bir şey yapıyorsa, ya bunu dolaşıma veriyorsa bu bir e, göstermedir. O zaman şöyle yapalım madem. Biz de hastalara e, her türlü muayene yapıyoruz değil mi? Meme muayenesi yapıyoruz, saç muayenesi, bunları gösteriyor muyuz? Hayır.
Ama her şeyini paylaşıyor Pınar Altuğ.
Bunu çünkü burada bir hayır gerek yok. Yani ben şimdi burada bunu çoluk çocuk şöyle şöyle izliyor. Bu bir rol model, tamam mı? Hakan sen bir rol modelsin. Sen de. Şimdi çocuk şunu diyor. Bak Allah korusun siz kötü bir şey yapsanız diyor ki ya bunu bak görüyor ya adam diyor ki çocuk.
O da yaptı.
O da yaptı diyor. O bile yaptı diyor.
Peki burada kötü şey ne
Kötü
Ama bir şey
mesela?
şey yok burada.
söyleyeceğim.
Spor yapıyor olarak baksa.
Yogaya da özendiriyor aslında yoga yapmayı, sporu.
Burada hiçbir şey yok. Burada şu. Burada şurada. Bu kadar fazla şeyi çocukların gözünü önüne sokmaya gerek yok.
Ay çocukların gözünün önüne o kadar kötü şeyler sokuyor. Keşke bu sokulsun.
Tamam işte bu da böyle başlıyor. Yoğurt maya çalmayla başlar. Biraz daha izi. Geç, bu şuna benziyor.
Bence şöyle bir şey, kimin yaptığıyla da alakalı.
Bak.
Şimdi Pınar Hanım'ın böyle bir duruşu olmadığı için.
Bravo. Ha. Şimdi bakın. Şimdi bir gün bir çocuk geldi. Geçme notu altmıştı. Dedi ki hocam elli dokuz aldım, geçirir misin? Geçirdim, elli sekiz geldi. elli yedi geldi. Tamam bunun sonu yok, hepiniz geçin dedim. Bu da böyle. Şimdi her şeye başlarsak ben şunu ben şey istiyorum. Bu görüntü benim örf ve adetim, ben size söyleyeyim. Ben bunu gördüğüm zaman ben bunu yadırgarım. Benim karımı ben bunu izin vermem. Bitti.
Sen eşine izin vermezsin.
Ben bunu yaptırmam.
Niye spor yapıyor kadın?
Bunu yaptırmam ben. Yaptırmam ben. Bu olay çıkar burada benim mesela.
Ne dersin? Şimdi
Yaptırmam ben.